Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Dinçer Cebeci adına düzenlenen koşu başladı. Çıkıştan sonra 8 numaralı Prens Levent 1,5 boy geriye düştü. Yarışın liderliğini 7 numaralı Muchacho aldı ve ilk viraja 10 numaralı The White Storm'un bir boy farklı önünde lider girdi. The White Storm'dan 2,5 boy geride 1 numaralı Brave Champion içte üçüncülükte. Yarım boy gerisinde dışta 2 numaralı Database 4. sırada. Ondan yarım boy kadar geride 5 numaralı Magic Weapon. 2 boy geride 4 numaralı Harvey Wallbanger dışında 6 numaralı Modern Warrior. 2,5 boy geride 9 numaralı Pro Sangue dışında 3 numaralı Fleximan. 1,5 boy geride 8 numaralı Prens Levent. 2 boy geride son sırada da 11 numaralı Vermax sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerine yaklaşıyor. 7 numaralı Muchacho 2 boy farklı önde. İkincilikte 10 numaralı The White Storm. Ondan 1,5 boy geride 1 numaralı Brave Champion 3. sırada. Onun yarım boy gerisinde dışta 2 numaralı Database. 2 boy geride 5 numaralı Magic Weapon. Dışında 6 numaralı Modern Warrior. Ondan 1,5 boy geride. İç kulvarda 4 numaralı Harvey Wallbanger dışında 3 numaralı Fleximan. Fleximan'dan 2 boy geride 9 numaralı Pro Sangue. Ondan 2,5 boy geride. Dışta 11 numaralı Vermax. Son sırada kalansa 8 numaralı Prens Levent. Son 800 metreye yaklaşılırken yarım boy farkla 7 numaralı Muchacho önde. İkincilikte 10 numaralı The White Storm var. Onun 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Brave Champion. Yarım boy geride dışta 2 numaralı Database. Database'den yarım boy kadar geride içeride 5 numaralı Magic Weapon 5. sırada son 800 metreye girdi. Dışında 6 numaralı Modern Warrior var. Ondan 2 boy geride 4 numaralı Harvey Wallbanger dışında 3 numaralı Fleximan. 1 boy geride iç kulvarda 9 numaralı Pro Sangue 1,5 boy geride. Dışta 11 numaralı Vermax içinde 8 numaralı Prens Levent sırasıyla taylar düzlüğe çıktı. 7 numaralı Muchacho düzlüğe de az farklı önde çıktı. Dışında 10 numaralı The White Storm var. 1,5 boy geride ortada 1 numaralı Brave Champion. Dışta da 2 numaralı Database dördüncülükte. Onun dışında 5 numaralı Magic Weapon ve yanında da 6 numaralı Modern Warrior var. En iç kulvardan Pro Sangue'ye de atağa kalktı. Son 200 metreye de 7 numaralı Muchacho lider girdi dışından. 10 numaralı The White Storm onun dışından 2 numaralı Database içeriden de Pro Sangue geliyor. Son 50 metre. 2 numaralı Database kazanıyor. 10 numaralı The White Storm ikinci oldu. 9 numaralı Pro Sangue yarışı üçüncü bitirdi. 5 numaralı Magic Weapon'da 7 numaralı Muchacho da dördüncülük için fotoyu beraber geçti. Dinçer Cebeci koşusunu 2 numaralı Database Akın Sözen'le kazandı.